Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir ve gününüz güzel geçiyordur. Diliyorum beklediğiniz haberler gelsin ve yüzünüzü, gönlünüzü güldürsün gönül dostlarım. Şimdi diyeceğiz ki seninle ilgili nasıl bir farkındalık yaşıyor? Aklınızdaki, kalbinizdeki niyet ettiğiniz kişi, bağ kurduğunuz kişi bakalım sizinle ilgili nasıl bir farkındalık içinde? Açılımımız zamansız zamanı niyet edilmiştir gönül dostlarım. Ne zaman karşınıza çıkarsa size en doğru şekilde rehberlik etmesini diliyorum. Bakalım duymanız gereken manevi mesaj veya olumlamayla başlayalım bakalım ne duymanız gerekiyor? Oo, manevi mesaj geldi. Diyor ki, Allah'ım, eskiden ve aile geçmişimden gelip bana sirayet etmiş olan tüm öfke, korku, zarar, hata, günah, hastalık, yarım kalmışlık, karma borcu, kul hakkı, imtihan, takıntı, günah ve hastalıkların etki ve enerjisi üzerimden kalksın. Şimdi ve tüm zamanlara doğru bu geçişlerin iptali için gereken tüm enerjiyi yaşamımda kabul edip onay veriyorum. Ana rahminden itibaren bende kayıtlanmış olan tüm olumsuz akit, kontrat, rol, anlaşma, hatalı karma yemini, geçişler şimdi ve tüm zamanlara doğru benden çıktı. Düğümleri, negatif geçiş ve dirençleri bıraktım. Yarım kalıp bende enerji blokajı sağlayan konuları beddua, nazar, büyü, lanet, göz, hatalı sözlerin tüm etkilerini sonsuza kadar iptal ettim. Şimdi ve tüm zamanlara doğru, tüm mekanlara doğru, tüm frekans ve boyutlarda ezelimde ve ebediyen arındım. Bana sevgi gelir, benden sevgi çıkar. Bendeki her şey saf sevgiye dönüşür. Gönül dostlarım, o kadar tatlı bir manevi mesaj geldi ki fazlaca da düşündüren, aslında içten içe de sorgulatan bir manevi mesaj. Hani o geçmişten gelen öfkeyle, korkuyla, belki atalarımızın bizde hatalı kayıtlarıyla, belki o yarım kalmışlık hissiyatı ya da atalardan gelen karma borcu da olabilir. Belki tüm bunlarla beraber kendi hayatımıza yön verirken farklı frekansların titreşiminde kalıyor olabiliriz. Buna da ışık tutan bir manevi mesaj oldu. Diliyorum ayağınıza taş takılmasın. Gönlünüzden geçtiği gibi kolaylıkla, güzellikle olsun her şey. Bakalım niyet ettiğiniz, bağ kurduğunuz, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi şu anda size bir şeyler söylemek istese ne söylerdi? Üç tane cümle alalım. Şöyle hızlı hızlı açarak ilerleyelim. Evet, diyor ki aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki. İkinci cümlemiz diyor ki affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki. İlginç.
Üçüncü cümlemiz diyor ki bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Tamamen aklı fikri sizde olan ama çok enteresan iki tane cümle okuduk. Buraya dikkat çekmek istiyorum gönül dostlarım. Bakın, seni aramayı o kadar çok istiyorum ki, beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki, aslında size dair istekler hiç bitmemiş ya da yaptığı şeylerden kaynaklı olarak affedilmeyecek hatalar yaptım, bana ne zaman güveneceksin diyor. Aslında sanki topu size atmış gibi gönül dostlarım. Sanki sizin gözünüzde onay bekleyen ya da sizden bir işaret bekleyen, hani sizin kapıyı aralamanızı ya da sizin ona güvenip güvenmeyeceğinizi merak eden bir namzet bulduk şu anda karşımızda. Bakalım açılımımızın seyri bizi nereye doğru yöneltecek? Şöyle ruh hali, enerjisi güncelde bakalım ne şekildeymiş bir soralım. Ruh halin, enerjin nasıl? Nasılsın diyelim. Oo, bismillah. <laughs> Hoş geldin. Merhaba. <laughs> Peki. İlginç. Nasılsın dedik. Dedi ki açık gözlüyüm. Oldukça uyanığım dedi. Peki hadi bakalım nasılsın diyelim. Kendimi sonsuz olasılıklara açtığım bir enerjideyim diyor. Ruh halim evet, bazen canım yanıyor, bazen ıstırap içindeyim, içim kan ağlıyor ama kızılcık şerbeti içtim, kan kustum demiyorum diyor. Çok enteresan geldi gönül dostlarım. Hayatımda olana bitene daha farklı gözlerle bakmaya başladığım, aslında şöyle biraz daha düşünce sistemimi değiştirdim, bakış açımı değiştirdim. Aslında o sisli beyin durumundan çıktım diyor. Önümdeki bütün perdeleri şöyle bir yırtasım geldi diyor. Belki de bir şeylere farklı bir şekilde sanrılarla bakıyordum diyor. Bir şeylerin gerçek yüzünü görmeye başladım diyor. Bir takım durumların gerçek nedenini, iç yüzünü anlamaya başladım diyor. Belki de hayatında maruz kaldığı şeylere dair şu anda hızlı tepki verdiği, o feleğin ona inecek darbelerine karşı kalkanlarını kuşandığı bir dönemden de geçiyor olabilir. Tabii ki yeni insanlarla temasını arttırıyor olabilir, yeni fikirlere daha açık hale gelmiş olabilir. Sanki biraz esneme payı bırakmış kendi hayatında. Olana ve olmayana eyvallah dediği ama şansını da zorlayacağı bir süreçten geçiyor. Belki anlam veremediği ya da çözemediği bir takım şeyler var ama büyük gizeme de güveniyorum diyor. Aslında ben tüm kısmetimin bana bir şekilde geleceğine inanıyorum. Ben de diyor birilerinin kısmeti olmaya niyet ettim ama diyor bunun için şanslı bir zaman bekliyorum diyor. Belki de ilahi zamanlamaya, sistemin işleyen planına dahil olmaya, inançlı bir sıçramaya ihtiyacım var diyor gönül dostlarım. Tabii ki canım yanıyor diyor. Tabii ki kendimi şu anda iyi hissetmiyorum diyor ama öte yandan da sanki daha akılla, mantıkla, daha sinsi enerjilerde böyle arkadan iş çevirmeye müsait olanı olduğu gibi yansıtmıyorum şu anda diyor. Hani canım yanıyor mesela çok iyiyim gibi gösteriyorum diyor. Ya da maddi açıdan sıkıntı içindeyim ama sanki bolluk bereket içinde yüzüyormuşum gibi davranıyorum diyor olabilir gönül dostlarım. Bakalım bu insanın şu anda sizinle ilgili enerjisi nasıl? Hadi bakalım. Bakalım sizinle ilgili enerjisi şu anda Allah oo, çok fazla enerjik hissediyor sizinle. Çok Attığı için gönül dostlarım burada enerjiler karışıyor. Onun için almadık. Yoksa biliyorsunuz hoplayanları zıplayanları alıyoruz. Bakın sizinle ilgili nasıl bir enerjide güzel. Diyor ki aslında yaptığım hataları o kadar değiştirmeye, dönüştürmeye, belki de zarar verdiğim her şeyi telafi etmeye hazırım ama diyor bağışlanmaya ihtiyacım var diyor. Birilerinin beni affetmeye ihtiyacı var. Baş harfi sen diyor gönül dostlarım. Peki öte yandan da diyor aslında alma verme dengesini bozduğum için belki de huzurumuzu kaçırdım diyor. Sen öfkenin coşkusuna kapıldın diyor. Ben de öfkeleniyorum çünkü beni affetmediğini hissediyorum diyor. Ya da beni affedemeyeceğin ihtimali bile beni kızdırıyor fazlasıyla diyor. Öte yandan sizi büyük bir hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyor mu? Evet, sizinle alakalı da sanki onun beklentilerinin karşılanmaması gibi bir durum var. Çünkü karşılıklı olarak bu öfkenin coşkusunun yaşanması sanki hani bu öfkenin arkasında bir hayal kırıklığı varmış gibi hissediyor gönül dostlarım. Hem sizin adınıza hem de kendi duygularını netleştirmeye çalıştığında, isim koymaya çalıştığında sanki hani huzurunu kaçıran, belki değişime dönüşüme sebebiyet verdiği halde kendisinin bir yerde sabit kalmaya çalışması ya da bir fikire tutunmaya çalışması ya da bir kişiden mutsuz olduğu halde gitmemeye çalışması, şartlarını ve koşullarını iyileştirmek adına belki kendi hayatı için bile sorumluluk almıyor olması şu anda hem onu hem de sanki ilişkiyi bir çıkmazı sürüklemiş gibi. Öte yandan da diyor ki ben aslında zamanımı daha iyi bir dünya için ya da kendi dünyamızı değiştirmek için daha cömert bir şekilde kalbimi, olanaklarımı, belki paramı, her şeyi daha verici hale, daha cömert hale getirmeliyim, vermeliyim diyor gönül dostlarım. Öte yandan da bu insanın hem başkalarını hem de kendini affetmesi aslında huzurlu ve dingin bir yaşamın kapısını aralayacakmış gibi de hissettiğini söyleyebilirim. Şu anda ona meydan okuduğunuzu da düşünüyor gönül dostlarım. Sen böyle değildin diyor olabilir. Şu anda tabii ki yaşadığı her zorluğu sizinle alakalı sanki ona hikmet dersi vermeye ya da bir öğreti sunmaya onun hayatına girmişsiniz gibi de algılıyor olabilir. Öte yandan da ben anda kalayım diyor. Sanki anı yaşadıkça zevk alabileceğini düşünüyor. Bunu bilinçli olarak değerlendirmeye çalışıyor. Bir değişim dönüşüm enerjisi yaratacak ama öte yandan da sanki yapacağı farklılığın onun hayatında huzuru kalıcı olarak temin edeceğini düşünüyor sizinle alakalı. Bakalım sizinle ilgili ne hissediyor diyelim. Sizinle ilgili kalbinde ne var? Bakalım sizinle ilgili kalbinde ne var? Allah, kartlar uçarak. Oo, gönül dostlarım bakın. Net olarak bu insan kalbinde bile kurnazlık saklıyor. Maalesef bunu söylemek zorundayım. Peki bu kurnazlık boşuna değilmiş. Anladık. Gönül dostlarım bakın bu insan geçmişi geçmişte bırakamayan bir insan olabilir. Geçmişte fazlasıyla takılı kalan bir insan olabilir.
Geçmişte ya da çocukluktan getirdiği ya da ilişki travmalarıyla alakalı. Sanki diyor ki ben omuzumda yük gibi ağırlıkla taşıdığım tüm gölgelerin bugüne etkisini görebiliyorum diyor. Belki de geçmişe duyduğum bir takım özlemler ya da biriktirdiğim anılar beni yeniye kapı açmaktan alıkoyuyor olabilir diyor. Belki de sizinle alakalı büyük bir özleyiş, büyük bir iç çekiş derdinde gönül dostlarım. Sizi yeniden kazanmak istiyor ama siz sanki bu insandan uzaklaşmayı seçmişsiniz ya da kendisi size sırtını dönerek belki de kurnazlık yapmış olabilir. Ne demek istiyorum? Sizi hani affedersiniz sessizlikle terbiye etmek gibi. Hani benim istediğim yana doğru ya yanaşırsın ya gelirsin benim dediğim yola ya da bu iş biter ya da ben sana istediğini vermem, yollarımız ayrılır gibi. Aslında bunu bir oyun maksatlı size mesafeli olarak sizi daha disipline etmek, sizi daha manipüle etmek bu insanın şu anda kalbindeki maalesef kurnazlık gönül dostlarım. Ve fazlasıyla bu insan maskeli davranan bir insan mı? Evet. Düşüncelerini, attığı adımları sürekli olarak denetleyen, belki bilerek sakınan, belki de bu insanın geleceğe dair ya da size dair bir takım bilinmeyen şeyleri onun üzerinde yarattığı endişeyle sürekli bilinenin kontrol altında tutulması gibi bir duruma sevk ediyor olabilir. Öte yandan da sizin onaylamadığınız ya da çok da böyle hani hoş görmeyeceğiniz bir durumun içinde olabilir bu insan. Evliyse şayet aslında siz onun yüzüne sürekli hani sen bana geldin, sen beni ikna ettin gibi bir şeyleri vurmanız aslında evliliğin bu insanı çok da bağlamaması gibi bir durumun sizi rahatsız ettiğinin de farkında varmasıyla bu insan hicabın eşiğinde bekliyor gönül dostlarım. Aslında fazlasıyla utandığını söylemek mümkün. İçinde bulunduğu durumdan belki de kurtulmayı istiyor. Ya utançtan kurtulmayı istiyor ya da utanacağı şeyden kaynaklı olarak belki de konumunu, yerini değiştirmek istiyor gönül dostlarım. Belki başkasından da sizin uğrunuza ayrılmayı isteyecek olabilir ama geçmişin izlerinden kolay kolay kurtulabilen bir insan değil. Öte yandan tabii ki sizinle ilgili kalbinde ne var dediğimizde aldatma, aldanma enerjileri var. Sizin onun arkasına iş çevirdiğinizi de düşünüyor olabilir ama zaten kendi gündeminde fazlasıyla bir tilkilik enerjisi çalıştırmak gibi bir durum vardı. İdrakı son seviye açık gönül dostlarım. Algısı çok yükselmiş mi? Evet, her şeyi fark ediyor. Daha olmadan seziniyor. Yani lep demeden leblebi hatta Çorum'a bilet alıyor olabilir bu insan. Öte yandan tabii evli değilse de size belki sizden sakındıkları ya da maskeli davrandığı için hani ben kaçın kurasıyım seni harcarım düşüncesinden kaynaklı olarak sizi saf temiz güzel duygularda gördüyse sana acı vermek istemiyorum gibi belki de duygularını sakındıysa sizden. Yani sizin onun gerçek yüzüyle muhatap olduğunuzu, onu çok da hayatınızda e, tutmayacağınız, hani benim kalibremde değil ya da benim kalemim bir insan değil diyerek arkanızı döneceğinizi, ayrılacağınızı düşünerek belki de bir şeyleri farklı yansıtıyor olabilir. Açık gözlü bir insan mı? Kesinlikle. Keskin bir zeka var mı? Kalpte bile gerçek olmayan bir durum çıktı gönül dostlarım. Çok enteresan. Peki bu insan için Sizin isminizin yanında bu insanın zihninde hangi duygular, hangi düşünceler beliriyor? Bir de onu soralım bakalım. Sizin isminizin yanına bu insan hangi duyguları ve... Oo peki. Ah ah ah. Net olarak sizi özlüyor gönül dostlarım. Eğer ki bir takım paylaşımlar varsa aranızda ya da yaşanmayı vaat eden potansiyeller, bu insan çok tatlı. Çok tatlı peki. Bakar mısınız? Bu insan kesin olarak gönül dostlarım bakın isminizin yanına aslında diyor ki sen benim yuvamdın, sen benim sıcak hissettiğim, belki de güvenli alanımdın diyor. Aslında seni öyle bir yere koymuştum ki diyor, sana günden güne daha da kaynıyordum. Sana süt gibi köpük köpük taşmak istiyordum diyor. Belki de ben seni hayatımın odak noktası yapmak istedim ama içimi darlayan bir takım kara bulutlardan da kurtulamadım diyordu. Hep doğru zamanı bekledim ama doğru kararları da seninle ilgili alamadım. Bunun farkındayım diyor. Bu da aslında anı yaşamaktansa seninle paylaştığım şeyi anı olarak benim hayatımda bıraktı diyor. An değil anıya dönüştü diyor. Maalesef kıymetini bilemedim diyor. Kara kara düşünüyorum şu anda diyor. Belki de geçmişe özlem duyuyorum diyor gönül dostlarım. Sizinle belki yazışmalarını sık sık okuyor olabilir. Sizinle konuşmalarını düşünüyor olabilir. Belki de paylaştığınız anları, sizin ona karşı o ilk andaki taze enerjilerinizi, heyecanınızı, hevesinizi düşünüp fazlasıyla pişmanlık enerjisi çalıştırıyor olabilir. Aslında sizinle ilgili zafer kazanabileceğini düşünüyor hala. Bu konuda belki de belli bir takım konularda idrak ve aydınlanma seviyesine ulaşmış olabilir. Sizinle bir yuva kurma derdi de olabilir bu insanın. Aile olabileceğinize dair, o sıcaklığı verebileceğinize dair, bir şeyleri inşa edip köklenebileceğinize dair, senin kalbine, senin toprağına kök salabilirim, çoğalabilirim, çiçeklenebiliriz beraber, sıcacık hissedebiliriz idrakı var bu insanda. Öte yandan da aslında şanslı bir zaman yaratmaya çalışıyor kendince. Bir fırsat kapısı bulmaya çalışıyor ama sanki siz daha kapalı enerjilerde, daha arkanızı dönmüş gibisiniz. Kendi havamda, kendi hayatımda takılıyorum, sallanıyorum, pek de sana takılmıyorum artık. Senin davranışlarına göre pozisyon almıyorum gibi bir havanız da olabilir. Umursamazlığınız olabilir gönül dostlarım. Öte yandan da sanki sizi düşündüğü zaman sizin isminizin yanına şu açıdan da aile ve yuva demiş olabilir bakın. Hani bir yanda sen, bir yanda ailem ya da bir yanda sen, bir yanda benim yuva kurma isteğim ama aynı zamanda da evlilik korkum gibi bir idrakı da olabilir. Hani bu bir ikilem de olabilir gönül dostlarım. Çok enteresan yani. Bunu bir soralım. Şuradaki aile ve yuva sizinle kurulmak istenen bir aile ve yuva mı? Yoksa ailesiyle sizin aranızda kalması mı? Peki. Oo.
Gönül dostlarım, bakın çok enteresan bir şey geldi. Şimdi sizinle ilgili sizin isminizin yanına doğru karar diye buraya lönk diye yıldızlı pekiyi yapıştırdı ama aile ve yuvanın üstüne kıskançlık koydu. Bakın yanlış seçimler koydu gönül dostlarım. Uyum ve denge koydu. Bu insan ailesiyle sizin aranızda sanki dengeyi bulmaya çalışıyor ya da uyumu yakalamaya çalışıyor. Belki de bunun peşine düştü ama tabii ki sizin paylaşmak istemeyen bir tavrınız da olabilir. Bakın çok enteresan çıktı. Siz bu insana ailesiyle paylaşmak istemiyor olabilirsiniz gönül dostlarım. Çok ilginç geldi. Bu insan şayet size arkasını dönüp aile olarak gördüğü insanlara ya da içine doğduğu aileye ya da sonradan kurduğu aileye yakın duruyorsa şu anda size arkasını dönmek zorunda kaldıysa yanlış seçim yaptığını düşünüyor olabilir şu anda. Ben ne yaptım diyor olabilir ama sizin kıskandığınızın, paylaşmak istemediğinizin, hatta ona öfke beslediğinizin de farkında ama yine de sizinle bir kur yapma, sizi yeniden kendi tesir alanına çekme gibi bir isteği var gönül dostlarım. Peki diyelim ki bakalım seninle ilgili nasıl bir farkındalık var bu insanda? Bakalım sizinle ilgili nasıl bir farkındalık var şu anda bu insanda? Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl yani? Peki gönül dostlarım, biraz kılıçlar çekilmiş mi birbirine karşı sanki? Peki. Katinamız da gelsin. Bakalım sizinle ilgili nasıl bir farkındalık var şu anda? Niyet ettiğiniz kişide sizinle ilgili nasıl bir farkındalık var? Peki. Oo, o kadar enteresan geldi ki gönül dostlarım. Aman peki. İki ayrı desteden aynı vurgular. Çok ilginç. Peki, güzel. Güzel bir takım farkındalıklar var gönül dostlarım. Neyse ki çok şükür. Öncelikle diyor ki ona hak ettiği olgunlukla gitmek isterim diyor. Hak ettiği güveni, özgüveni, o efendi duruşu vermek isterim diyor. Aslında karşınızdaki kişi belki yasalara, kanunlara saygılı birisi ama konuşması gereken yerde konuşmamış, davranışlarını göstermesi gereken yerde göstermemiş, duygularını, düşüncelerini, planlarını, hayallerini sizden sakınmış mı? Evet. Birazcık sanki arkadan oyun çevirme durumu var. Şunu kaldırıp şuraya koymak istiyorum. Yani o kadar da güzel bir suratı var ki. Peki şöyle koyalım bakalım kendisini. Gönül dostlarım. Kişi şu anda bu farkındalığa gelmiş çünkü kendisi öyle değil gönül dostlarım. Bakın aslında öyle olmalıyım, böyle yapmalıyım diyor. Hani şöyleyim, böyleyim demiyor zaten. Yani maalesef hani ne çıkıyorsa onu söylemek zorundayım gönül dostlarım. Yani kimsenin vebaline girmek istemiyorum. Hani bugün biraz böyle Şam şeytanlığına adayım der gibi çıktı mı? Maalesef çıktı gönül dostlarım ama hani size güven vererek dengeli şekilde gelmeyi istiyor. Çünkü Diyor ki o tam bir aşk kadını ya da o tam bir aşk adamı diyor. Sizinle her şeyin çok güzel yaşanabileceğini, esasında sizin çok duygulu olduğunuz, derin olduğunuz, belki de sizinle birlikte şimdiye kadar hiç kimseyle paylaşmadığı derinlikte duygular ve çok farklı hisler yaşadığının bilincinde. Ona çok daha fazlasını yaşatabileceğinizin de farkında. Diyor ki o bana aslında diyor konfor alanı yaratabilecek, bana tüm sıcaklığıyla, şefkatiyle, şehvetiyle sevgisini sonsuz bir şekilde sunabilecek birisi diyor. Hissettiği aşkı saklamadan cesaretle bana verebilecek, bana güzel duygular ve güzel anlar yaşatabilecek birisi diyor. Çünkü hak ettiğiniz bir adalet olduğunu düşünüyor gönül dostlarım. Diyor ki o çok olgun, o ne istediğini bilen güçlü karakterli biri diyor. Ben onun hem zehrine hem de balına kurban olurum diyor gönül dostlarım. Ben onun kadar net biri değilim belki diyor. Olgun değilim diyor. Fazlasıyla önümü görememezlik var. Sisli bir durumda benim ufkum diyor. Ufuk çizgisini bile seçemiyorum. Her şey o kadar karma karışık gidiyor. Aklı çok da yerinde olmayan birisi var şu anda. Tabii ki enerjiler sık sık değişiyor. Bugün fazlasıyla kendimde değilim, kendimi iyi hissetmiyorum, hatta kendimi hissetmiyorum komple diyen bir insan var karşımızda. Öte yandan da sanki bu insan için küçük bir söz, küçük bir eylem bile ona çok büyük bir adım gibi geliyor gönül dostlarım. Diyor ki hayattaki duruşum onun gibi sağlam değil diyor bu insan. Belki de çok saf ve temiz görüyor sizi fazlasıyla. Bunun için de bu insan biraz korkuyor olabilir. Size yeterli olacak mı? Siz sağlam duruş istiyorsunuz, belki güvenmek istiyorsunuz. Aslında susmasın istiyorsunuz. İçindekileri döksün istiyorsunuz. Siz aşk istiyorsunuz. O daha maddeye düşkünlükle geliyor belki. Ama sizi aldanma ve aldatma enerjilerine soktuğunu düşünüyor mu gönül dostlarım? Evet, ama şöyle bir şey de var. Tabii ki bu noktada bir karma yarattığını fark etmiş sizinle ilgili ama sizin de onu aldattığınızı ve aldanma enerjilerine soktuğunuzu düşünüyor olabilir. Yani sizinle ilgili neyi fark etti diyoruz ya. Sizin aslında maskeli davrandığınızı düşünüyor olabilir. Her ne kadar kişi kendinden bilir işi demek istesem de yine de onun cephesinden de sanki önünü göremediği, endişe duyduğu, korktuğu bu insan kendi içindeki ikilemle de savaşıyor olabilir. Sanki beyni ikiye yarılmış, kalbi ikiye bölünmüş, ruhu iki farklı alanda varlık göstermeye çalışıyor gibi. Hani bir yanı ehlileşmeye çalışıyor, bir yanım da vahşi diyor. Ehlileşmez bir yanım var diyor. Acaba hangi tarafa yönelsem diyor da olabilir sizin uğrunuza. Belki sizin varlığınızla beraber bu insan kendi içindeki farklı kişiliklerle temas kurmaya başladı gönül dostlarım. Belki de kendi dengesizliğiyle yüzleştiğinde, karma yarattığını fark ettiği noktada böyle olmasını istemezdim diyor. Bu süreci çok fazla sorguluyor mu? Evet. Dengeleri fena halde bozdum ben diyor. Özellikle ihanete yakın durması bu insanın, isterse üçüncü kişilere yatkınlığı olsun, isterse olanı olduğu gibi yansıtmasın ya da vaat ettiği sözler, verdiği sözleri yerine getirmeyen bir insan olsun. Ne olursa olsun Bu insanda gölge yanlar var gönül dostlarım. Bunları maalesef söylemek zorundayım. Belki de geçmişten getirdiği gölgelerle yarattığı bir takım dengesizlikler var. Olgunluk ve toyluk gibi iki ayrı denge olabilir aranızda. Ne demek istiyorum? Yani toy olan taraf karma yaratmış olabilir. Ve bir şekilde yaptıkları ya da yapmadıklarıyla sizi kendinizi kötü hissettirdiyse kişi bundan çok pişman gönül dostlarım. Size fazla bir özlem var bu kişide. İletişim başlat diyor mu? Kesinlikle. Çünkü sustuğu noktada aslında her şeyi kendisinin gizemli hale getirdiğini, önünü göremeyişinin sebebinin kendisi olduğunu düşünüyor. Sizin aslında ondan kendinizi prenses gibi hissetmek istediğiniz ya da kendinizi kral gibi hissetmek istediğiniz gibi bir beklentiniz olduğunu düşünüyor. Fazlasıyla evlenmek istediğiniz, çocuk yapmak istediğinizle alakalı size dair onda farkındalıklar oluşmuş. Size esasında maddi manevi zaten bir refah içinde yaşadığınızı, belki çalışarak ayaklarınız üzerinde durmaya çalışıyorsunuz. Hani benim zaten kimseye müdana gösterme gibi bir durumum yok. Ben kendi ayaklarım üzerinde duruyorum gibi bir imaj sergiliyor olabilirsiniz. Hani bu kişinin benden çıkarı yok şeklinde bir farkındalığa gelmiş olabilir. Ya da aileden gelen bir zenginlik içerisinde olabilirsiniz. Bu noktada zaten yine hani kendisi niye ben gibi de belki ikileme düşüyor olabilir. Önünü göremiyor olabilir bu noktada. Ama duygusal ve melankolik duygulara kapıldığını düşünüyor mu sizinle alakalı? Kesinlikle. Sizin ne kadar aşkı yaşamak istediğiniz, aslında sadece sevilmek istediğinizle alakalı bir farkındalığa gelmiş olabilir. Ama net olarak iki arada bir derede kaldığı, yanınıza gelmekte sabırsızlık çekse de aslında kararsızlığa düştüğü noktada sıkıntıya gittiğini kendisi de fark etmiş olabilir. Ama aslında şu aldanma aldatma enerjileri ya da arkadan iş çevirme enerjileri çok ayyuka çıkmış gönül dostlarım. Belki sizi kandırdığıyla, size büyük bir haksızlık yaptığıyla ilgili bir farkındalık yaşıyor olabilir. Belki de sizin onu aldattığınız, farklı şekilde bir şeyleri yansıttığınızla alakalı bir farkındalık yaşıyor olabilir. Belki şu aldatma şöyle bir şey olabilir. Bakın çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Diyor ki sen kendini öyle bir cazibeli, öyle bir dayanılmaz gösteriyorsun ki benim sürekli sana ateşimle, tutkumla, cinsel enerjimle sürüklenmeme sebep oluyorsun diyor. Sen beni kandırıyorsun, bana illüzyon yaratıyorsun diyor. Senin uğruna hayvani isteklere kapılıyorum. Sürekli beni uyarıyorsun diyor. Belki bu anlamda da sizin onu kandırdığınızı, şehvet çukuruna çektiğinizi hissediyor olabilir. Bu noktada bir aldanma, aldatma enerjisi yarattığınızı düşünüyor olabilir gönül dostlarım. Hani aslında sen benden beklentilerini sundun, ima yollu ya da açıkça keskin, belki de benimle kavga ettin, belki de susup çektin gittin. Bir şeyleri anlamamı istedin ama ben zamanı bıraktığımda biraz daha netleşeyim derken sen öyle farklı oyunlarla beni kendine çekmeye çalışıyorsun ki beni manipüle etmeye çalışıyorsun diyor olabilir. Ya da sizin fazlasıyla maddeye düşkün olduğunuzu, Belki hani asi, dik başlı, aslında onu merak ediyorsunuz. Belki onun sayfasına sürekli baktığınızı fark etmiş olabilir, stalkladığınızı fark etmiş olabilir bu insan. Ama gözü de üzerinizde, hani elle tutulur bir şeyler istediğinizin, biraz maddeye düşkün olduğunuzu fark etmiş olabilir. Öte yandan da tabii ki size karşı kontrol edemediği duygular içerisinde olduğunu fark etmiş olabilir. Sürekli size boyun eğmenin eşiğinde yaşadığını fark etmiş olabilir. Size bağımlılık çalıştırıyor mu? Kesinlikle. Baştan çıkarıcı buluyor sizi gönül dostlarım. Ve zincirlerle size tutsak düşmüş gibi bu insan. Sizin onu sürekli gizli diyarlarınıza sürüklemek istediğinizle ilgili bir fikri var. Yani şuraya şeytanı yapmışlardı gönül dostlarım, bakar mısınız? Sen nasıl şeytan olabilirsin? Tabii ki bu farklı bir deste olduğu için, daha çok kedilerle alakalı bir deste olduğu için şeytana da köpeği koymuşlar ama çok tatlı. Bizim sevgili minik dostlarımız, Rabbimin sessiz kulları. Ama dediğim gibi ya kendisi size çok şeytani yaklaştığını fark etmiş olabilir ya da sizin belki farklı şekilde onun heyecanlarını, arzularını, tutkularını, belki cazibenizi kullanarak, seksüel enerjilerini yoklayarak onu kendinize çekmeye çalıştığınızı da düşünüyor olabilir gönül dostlarım. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Duygularınızı bilerek sakladığınızı da düşünüyor bu insan. Göstermiyor olabilirsiniz ama hala onu deli gibi sevdiğinizi hissediyor bu insan. Bakalım bu yol nereye çıkar Rumi'ciğim? Bu yol nereye varır? Bakalım bize neler söyleyecek. Peki, güzel. Sana haksızlık mı yaptım acep diye düşünen bu zat muhterem gönül dostlarım o kadar tatlı geldi ki belki biraz daha fevri, biraz daha öfkesine kapılarak gelecek ama her ne kadar sözüm de suyum da ara ara keskin olsa da belki zamanla yarışır gibi size hak ettiğinizi vermeye gelecek gönül dostlarım. O kadar tatlı geldi ki aslında burada sevene sevildiğini hissettirmek vardır. Seven yakında hediyesini alacak demektir gönül dostlarım. Adil bir şekilde size dengeli bir şekilde gelmek var. Kendi kefesinde olduğundan emin olan bu insan artık sizin de kefenizi doldurmaya geliyor mu? Sizin de gönlünüzü hoş etmeye geliyor mu? Evet, çünkü bakın Rumi'miz ne demiş? Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Bu insan aslında amacına ulaşmak adına zaten sizinle ilgili o kadar çok düşünmüş ki, o kadar çok plan proje yapmış ki kafasında. Hani böyle kılı kırk yaran bir insan var karşınızda. Fazlasıyla titiz yaklaşmış sürecinize. Tabii ki karşılıklı olarak birbirinizi zorlamış olabilirsiniz ama artık şu noktadan sonra benim lafım da sözüm de benim içimde kalmayacak diyen, belki biraz daha savaşırken e, sevişelim durumuna geçecek olabilir. Belki biraz daha öfkeli, biraz daha keskin bir tavırla karşınıza çıkabilir ama artık her şey çok daha net bir şekilde, özellikle hızlı bir zamanda şu adaletin geleceğini gösteriyor Rumi'miz gönül dostlarım. Karşımızdaki insan artık daha tilkilik enerjilerinden çıkıyorum, biraz daha içimdeki asil insanı tezahür ettirmek istiyorum diyor mu gönül dostlarım?
Diyor Allah. Diliyorum hakkınızda hayırlısı olsun gönül dostlarım. Karşınızdaki kişiyi tabii ki en iyi siz anlayabilirsiniz. Unutmamalısınız ki kuş tutan avcı kuşu avlamak için ıslık çalar, yani ötme taklidi yapar. Lütfen aklınızdaki kişinin niyetini en iyi siz tahlil edecek olduğunuz için biraz daha ona duygularınız dışında bir değerlendirmeyle yaklaşmanızı tavsiye ederim gönül dostlarım. Tabii ki enerjiler değişken. Bugün biraz daha aslında o sisli puslu enerji içerisinde uyanık kalmalıyım, idrakım açık olmalı gibi bir enerjiyle masamızda can buldu enerjilerin ışığında. Diliyorum kalbinizden geçtiği gibi olsun her şey. Tüm olumlu olanları kabul edelim, olumsuz olanları evrene iade edelim. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoların ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye ulaşıp rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.